Bursa Yıldızlar Ligi başlıyor. Bursa'nın değerli futbol severleri. Amatör futbolda yeni bir soluk getirmek ve kaliteli bir organizasyon çatısı altında spor kültürünü daha da yaygınlaştırmak amacıyla 26 Haziran tarihinde Bursa Yıldızlar Ligi'nin ilk sezonunu başlatıyoruz. Bu özel organizasyonun açılışı, bölge halı saha camiasının yakından tanıdığı, tecrübesi ve duruşuyla saygı kazanan Yunus Hocaların öncülüğünde yapılacaktır. Lig formatı, kurallar, katılım detayları ve ödül sistemi gibi tüm organizasyonel bilgiler 2 Haziran Pazartesi günü kamuoyuyla paylaşılacaktır. Amacımız yalnızca bir turnuvayı düzenlemek değil, centilmenlik ve birlik duygusunu ön plana çıkarmak, kalıcı bir futbol kültürü oluşturmaktır. Dereceye giren takımlara ödüller, her hafta kıyasıya mücadele, profesyonel puan durumu ve istatistik takibi. Katılmak isteyen takımlar ön başvuru için bizlerle iletişime geçebilir. Detaylı bilgi ve kayıt işlemleri için DM üzerinden veya sorumlularla iletişime geçebilirsiniz. Spora ve dostluğa gönül veren herkesi bu heyecana bekliyoruz.